Şimdi saat kenarı yapacağız. Şöyle ipimizi, bir tane uzun ipimizi elimize alıyoruz. Ortadan katlıyoruz. Katlarken şu şekilde ucunu ayarlayıp katladık. Deliklerimizi tek tek geçirdik.
Neredesin şimdi?
Ortaladık. Şöyle geçireyim.
Tek mi gidiyorsun sen? Tek mi gidiyorsun?
Şimdi ayarlıyorum. Döndürerek şu ikisini alarak uçlarını eşitlememiz lazım. Şu şekilde uçlarını eşitleyerek ayarlayalım. Evet. Şu şekilde tuttura tuttura sert bir şekilde. Bak böyle yapıyorum. Arasını alıyorum. Bunun hem alttakini hem üsttekini eşitlemişiz. Bunların uçları eşit. Ona göre arasına aldık. Takıyorum. Ortaladım.
Sana pazara gideceğim. Oo diyor, ben tülü taktım.
Tamam. Tamam, ben de şeyden ayarlayacağım.
Serap evtini takip Sema sabahtan beri konuş. Saat kaç oldu?
Tamam. Şimdi takarken de çek istersen. Buradan bunun devamını takıyorum.
Şey yaparsın, yemek yaparsın.
Şöyle yapayım.
Sen yemeğe
Bir tane daha verin bana.
Huzurlu geldim mesela. Ondan sonra Sor bakalım nasıl? Çok güzel olmuşsun bu arada. Harika olmuş. Maşallah maşallah.
Başkasına yapıyorum ya şimdi var ya.
Yok yok, çok güzel olmuş.
O kadar hoşuma bir oluyordum ki.
Aa, çok güzel olmuş. Bak göster arkadaşlara. Çok güzel değil mi?
Güzel güzel.
Düzgün.
Çok düzgün.
Çok muntazam maşallah.
Hı hı. Şey yap.
Ellerine sağlık.
Sen bana de.
O zaman arka
Bir dakika. De bana. Şimdi bu şekilde istediğimiz ölçü kadar aynı bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Böylece tıpkı böyle bak çevirerek örüyoruz. Arasını alıyoruz. Çift iple çevirerek örüyoruz. Hep aynı yönde çeviriyoruz.
Şimdi canım bir şey yemek de istemez direkt. Yedin ya Hiçbir şey.
Aldık, çevirdik, ördük.
Hiçbir şey istemiyorum.
Sırayla hepsini iç içe iç içe yaptık. Bunu istediğimiz ölçüye gelene kadar işte 2 parmak, 3 parmak, 4 parmak ya da ölçü kadar örüp sonraki işlemleri ona göre devam edeceğiz.
Söküyor.
İçinden hiçbir şey gelmiyor.